Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kısa bir duyuru videosu çekmek istedim. Çünkü geçen hafta kanalı açtığımdan beri ilk defa video atamadığım bir hafta olmuş oldu. Ancak bunun nedeni de seyahat etmemdi. Bununla alakalı da video geleceğini zaten Instagram hesabım üzerinden de söylemiştim. Ama özellikle şu an neler yapıyorum, kanala videolar gelmeye devam edecek mi konusunda sizleri haberdar etmek için bu kısa videoyu çekiyorum. Şu an Kıbrıs'tayım ve evet, kanala videolar gelmeye devam edecek. Zaten hali hazırda birikmiş birçok konu, e, soru var. Yani genel olsun, daha spesifik, daha özel konular olsun. Bunların hepsine dair videolar gelmeye devam edecek. Yani birçok hazırlık sürecinde olan, tamamlanmaya yakın video zaten var. O yüzden kesinlikle merak etmeyin. Halihazırda kanalda başlamış ve devam eden birçok seri var ve farklı farklı konseptlerde farklı farklı videolar geliyor ve gelmeye de devam edecek. Yani o serilerin de yeni bölümlerini yüklüyor olacağım. Ayrıca yeni serilere de başlayacağız. Ve bu konuda özellikle Instagram hesabımı takip ederseniz oradan bazen yayınlayacağım videolara dair anketler dahi yaptığım oluyor. O yüzden özellikle Instagram üzerinden daha aktif bir şekilde kanala ne kadar sürede video yükleyeceğim, nasıl videolar gelecek, hangi videoları hazırlıyorum, bunların, bu süreçlerin ayrıntılarını merak edenleriniz varsa Instagram üzerinden de beni takip etmeyi unutmayın. Ve dediğim gibi özellikle bu süreçte neler yaptığıma dair de ayrı bir video yapacağım, daha detaylı. Ama bunu sizler için bir kısa bir duyuru videosu olarak çekmek istedim. Çünkü geçen hafta video atmamam malum ve bu hafta da atmamak olmaz. O yüzden sizi haberdar etmek istedim. Umuyorum bu tekrar vakaların artması sürecinde hepiniz iyi ve sağlıklısınızdır. Ya da en azından dikkat ediyorsunuzdur. Çünkü hala biliyorsunuz bu süreç bitmedi ve gerçekten dikkatli olmakta fayda var. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.